Bugün bir anlamda dağların şehri olan Hakkari'deyiz. Ülkemizin en uç noktası ve güneydoğu köşesi diyebileceğimiz bir kent Hakkari. Dağların kenti denmesi boşuna değil. Burada çok yüksek dağların kesiştiğini ve kümelendiğini görürüz. Doğrusu bu haliyle zor bir coğrafyadır. Türkiye'nin en çok engebeli ve dağlık yörelerinin başında gelir Hakkari. İl topraklarının büyük bir bölümünü oluşturan dağlar batı-doğu yönünde uzanır. Güneydoğu Torosların bu ildeki uzantıları Hakkari Dağları'dır. Hakkari Dağları'nın il sınırı içerisinde kalan kolları Botan, Habur, Büyük Zap akarsuları ve kollarının vadileriyle parçalanmıştır. Bu vadiler çok dar ve diktir. Hakkari Dağları Büyük Zap suyunun batısında ve doğusunda olmak üzere iki kısımda ele alınabilir. Hakkari, gökyüzünü delen bu dağ kümeleri arasında bulduğu ilk düzlüğe yorulmuş da oturuvermiş gibi durur. Özellikle kış aylarında çok çetin kış şartları hüküm sürer. Köylerin, ilçelerin, hatta Hakkari'nin kendisinin bile dünyayla irtibatının kesildiği zamanlar olur. Dağları bu kadar çok, ovaları bu kadar az olan bir yerde ekip biçmek, toprağı işlemek de zordur takdir edersiniz ki. Bu nedenle Hakkari havalisinde yaşayan insanlar da toprağa ekip biçmeyi bir kenara bırakmışlar ve daha çok hayvancılıkla ilgilenmeye başlamışlar. Hayvancılık genellikle yaylacılık yöntemiyle yapılıyor. Küçükbaş hayvan besiciliği tercih ediliyor.
Hakkari 1980'li yıllardan sonra ancak çevresiyle doğru dürüst irtibat sağlayabilmiş bir kenttir. Çünkü o tarihlere kadar gidilecek adam gibi yolu bile yokmuş. Yapılan yollar bir anlamda dünyayla da bağlantısını sağlamış Hakkari'nin. Özellikle Osmanlı döneminde çok parlak bir yerleşim olarak kabul edilemez Hakkari. Coğrafi şartlarının zorluğu dikkate alınırsa bunu anlamak kolaylaşır. Ancak buna rağmen Osmanlı'nın izlerine rastlamak mümkündür. Zeynel Bey veya Zeynel Abidin Medresesi bu ilim irfan yuvalarından biridir. Hakkari'nin Gülereş mahallesinde bahçelik alanda ve bir dere kenarında bulunan medrese 16. yüzyılın ikinci yarısında Hakkari beylerinden Zeynel Bey tarafından yaptırılmış. Kanuni Sultan Süleyman ve Sultan II. Selim zamanında Zeynel Bey 1560-1578 yıllarında beylik yapmış biridir. Büyük ihtimalle medresenin de bu yıllarda yapıldığı düşünülmektedir. Zeynel Bey, İranlılarla yapılan bir savaşta şehit olmuş ve cenazesi buraya getirilerek defnedilmiş. Medresenin bütünü moloz taş ve yontma taştan yapılmıştır. Kalıntılarına dayanılarak medresenin ortasında bir avlu, bunun çevresinde de odaların sıralandığı anlaşılmaktadır. Avlunun batısında iki, güneyinde üç odanın kalıntıları görülmektedir. Medresenin girişi kuzey yönünde olup, girişin iki köşesinde birer oda bulunmaktadır. Bir diğer medrese ise Meydan Medresesi'dir. Hakkari Biçer Mahallesi'nde bulunan Meydan Medresesi'nin giriş kapısındaki kitabesinden öğrenildiğine göre 1700-1701 tarihinde Hakkari'yi yöneten İzzettinoğlu İbrahim Bey tarafından yaptırıldığı sanılmaktadır. Bununla beraber medresenin Akkoyunlular zamanında 1472'de yapılmış olabileceği iddiaları da bulunmaktadır. Kitabede yapıldığı tarih yazılı olmasına rağmen yaptıranın ismi yazılmamıştır. Tarihi mezarlıkları görünce Hakkari tarihini en iyi buralar anlatır diye düşünüyor insan. Yatanlar dile gelse de konuşsa. O zaman bu tarihilik daha bir anlam kazanacaktır şüphesiz. Gerçi anlayana geçmişi yüzyıllara dayanan bu mezarlıklar çok şey anlatmaktadır.
Bölgenin tarihi yapıları içerisinde Çukurca ilçesindeki tarihi evlerde sayılabilir. Bu evlerle ilgili bilgi verenler çok iddialı. Öyle son yüzyıl eseri demiyorlar. En az bir 500 yıl geriye gidiyorlar. Hakkari'nin bir dağlar şehri olduğunu belirtmiştik başta. Bu dağları birbirinden ayıransa akarsular. İnsana çok farklı şeyler düşündürüyor bazen tabiatta olanlar. Su, el ele tutuşmuş bu dağ kümelerini bir daha birleşmemek üzere ayırmış adeta. Peki niçin diyeceksiniz? Niçin olacak? Suyun bencilliği sadece. Dağın dağa kavuşamayıp karşıdan baktığı, ancak suların her şeye rağmen buluştuğu bir yer Hakkari. Zap suyuyla Şine Dağı'nın ilişkisini de böyle izah etmekte bir sakınca yok. Köyler diyeceksiniz. Köyler alabildiğine köy Hakkari çevresinde. Tavuklarıyla, çamurlu sokaklarıyla, umarsız oynayan çocuklarıyla bildiğiniz köy işte. Gerçek köylerin bütün olmazları burada da yok. Huzur fazlasıyla var diyebiliriz. Bir de kış uzun sürmese. Hakkari yöresi zengin ve renkli bir folklora sahiptir. Bu zenginliğin en can alıcı, en gözde ve en önemli kaynağı el sanatlarıdır. El sanatları doğal yaşamın vazgeçilmez bir parçası, yaşama tarzının en canlı unsurlarıdır. Doğanın renkli mozaiğini özellikle meşhur Hakkari kiliminde görmek mümkündür. Koyunlardan elde edilen yün ve yapağlar, yöre genç kız ve kadınlarının maharetli ellerinde kilime ve daha başka el sanatlarına dönüşür. İlmek ilmek dokunan bu kilimlerde Hakkari'li genç kızların ince zevkini, yaşam tarzını, sevinçlerini, kederlerini bulacaksınız.
Hakkari'de ekmeğin ayrı bir kutsiyeti vardır. Çünkü burada ekmek dağların arkasında, karların altındadır çoğu zaman. Kadınlar yavrularına mis kokulu tandır ekmekleri yaparlar. Ekmeğin en hası, en vefalısı, en dayanıklısı. O nedenle tandır başında vakit geçiren kadınları görünce folklorik bir gösteri gibi gelmesin size. Bu kadınlar hayatın tam orta yerinde dimdik durmuş, ekmek derdi gibi bir büyük derdi bitirmek için uğraşıyorlar. Hakkari mutfağı denince ilk akla gelen yemeklerden biridir doğaba. Hakkari düğünlerinin ve şenliklerinin vazgeçilmez yemeği bu. Çok besleyici bir yemek. Çok çeşitli malzemesi var. Yoğurt, pirinç, kemikli et, kıyma, pul biber, salça, kekik otu. Yani yok yok. Hakkari halk oyunları bakımından zenginlik arz eder. İlginç figürleri vardır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde görülen oyunların toplandığı bir yerdir.
Hakkari dağlarıyla, yaylalarıyla, tarihi mirasıyla, soğuğuyla, karıyla, doğal varlıklarıyla güzel bir memleket. Hakkari son yıllarda kalkınma yolunda ilerleyebilmek için çaba sarf ediyor. Bu yönde yapılan çalışmalar doğrusu takdire şayan. Bölge halkı bu yönde devletten ziyade bölgenin iş adamlarını yatırıma bekliyor.